Yanıyor gecelerim, bu güzel olabilir. İnsanlar içinde konuşur, bu da bu geceyi bozabilir. Yok artık yolunda konuşmak yok. Benimle gel hadi, soyadım Bond. Elimde silahım belime takarım, geceyi yaşa bir yol. Parayı kazanıyorlar, birçoğu geveliyor. Gel hadi kazan o para, kazan ovalar. Yoluna bakamıyor, karşında hayaller onlara koş. Geride kalanı bırakıyor. Emin ol ederi kadarı benimle kalıyor, gerisi çabalıyor. Değişik bahaneler, geçiyor düşünceler. Dene ve yanıl, geride kalır. Onlardan bana ne, ben yaşıyorum hip hop'u, herkes ayrı. Hep bu kural saygı. Bu gece de içtik farz et Tolstoy, ben Rihanna Mike Tyson. İstiyorum hayalleri kovalamak.
Kovalamak.
İstiyorum gökyüzünü kurtaramam.
Kurtaramam.
İstiyorum bir kadın ve bir araba.
Bir araba.
İstiyorum Lambo, Merso, Gucci, Prada. İstiyorum hayalleri kovalamak.
Kovalamak.
İstiyorum gökyüzünü kurtaramam.
Kurtaramam.
İstiyorum bir kadın ve bir araba.
Bir araba.
İstiyorum Lambo, Merso, Gucci, Prada. Yine mi nefes alamam, yaşama doğru davran. Çıkıyor yukarı katlar, geriye kalıyor lafta. Yukarı bak hadi karala. Bana bir bak ama aramam. Yakarım çıranı yanıma verince kalemi geliyor şamata feyz al. Denedim hep yeteneken büyük hedef. Geliyor kaos, bas hadi pause. Ritme giriyor giriyor kan. Yeniden eriyor deriyola. Akıyor giriyor periyoda. Seviyorlar beni de buluyor, kafamı çekiyor bu mu olay? Sonunu getir, sonuncu benim ve demirden dilim. Burası mahallem, bunu da bilin. İstekler olmuyor burada değil mi? Var var, bize de bir bakmaktan kaç. Arada bir ahmaklar da kaçıyorlar. Bak geçmişe kumpas kurmalı onlarla. İstiyorum hayalleri kovalamak.
Kovalamak.
İstiyorum gökyüzünü kurtaramam.
Kurtaramam.
İstiyorum bir kadın ve bir araba.
Bir araba.
İstiyorum Lambo, Merso, Gucci, Prada. İstiyorum hayalleri kovalamak.
Kovalamak.
İstiyorum gökyüzünü kurtaramam.
Kurtaramam.
İstiyorum bir kadın ve bir araba.
Bir araba.
İstiyorum Lambo, Merso, Gucci, Prada.